Merhaba, ben Tuğba Yavuzer. Bir önceki bölümde Scratch uygulamasını çevrim dışı ortamda kullanabileceğiniz şekilde scratch nokta ebo nokta gov nokta tr adresinden indirerek bilgisayarınıza kurulum yapabileceğinizden bahsetmiştim. Bu bölümde kurulum işleminin nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum sizlere. Kurulum dosyasını indirdikten sonra kurulum dosyasına iki kez tıklayarak evet butonuna tıklayıp ekrana gelen pencereden dil seçeneğinizi ayarladıktan sonra ok butonuna tıklayarak Scratch kurulum sihirbazına hoş geldiniz penceresinde ileri butonuna tıklayıp lisans sözleşmesini kabul edip uygulamayı kuracağınız dizini belirledikten sonra kur butonuna tıklayarak Scratch uygulamasını bilgisayarınızda rahatlıkla kurabilirsiniz ve çevrim dışı ortamlarda kullanabilirsiniz. Bitir butonuna tıklayarak Scratch uygulamasına erişim sağlayabilirsiniz. Bu kadar kolay. Bir sonraki bölümde Scratch uygulamasının arayüz tasarımı daha detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.